Tıpkı babam gibi oynuyorsun viskiyle.
Keşke şimdi ona da bir kadeh verebilseydik. Eminim çok makbule geçerdi.
Harun Bey'e bakılırsa yarın akşam hep beraber içebilecekmişiz.
Harun Bey umarım yanılmıyordur.
Herkes yanılabilir değil mi?
Esma ile 5 dakikalık konuşmam benim yanıldığımı gösterdi, ha?
Bizi mi izliyordun?
Hayır. Benden uzaklaşmak isteyen karımla aramıza giren bahçeye bakıyordum ki sizi gördüm.
Ve?
Kaderin biz insancıklarla oynama yeteneğine bir kez daha şapka çıkardım.
Sizi ve evliliğinizi konuştuğumuzu biliyorsun herhalde değil mi?
Elbette. Bizzat bu kaderin cilvesi işte. Uğruna kardeşimin canını yaktığım karım, benle değil kardeşimle konuşuyor. Hem de neyi? Evliliğimizi. Komik değil mi?
Değil. Bence yaşadıklarınız çok saçma. İkinizin de saçmaladığını düşünüyorum.
Neresi saçma Demir? İlk bebeğimizi kaybettikten sonra beni görmek istememesi mi?
Ya onun yaşadıkları...
Ne yaşadıysak birlikte yaşadık. Olanlar ikimize de oldu.
Abi, kadınlardaki biraz daha değişik. Onların içinden bir şeyler gidiyor. Bence bu yaşadıkları Esma'nın kafasını karıştırmış olabilir.
Bir gün ARC'yi yönetmekten sıkılırsan, gazetelerin dert köşesinde insanlara çare bulabilirsin. Ama beni kandıramazsın. Ben Esma'nın yüzüne baktığımda bana ve aşkımıza güvenmeyen bir kadın görüyorum. İşte bunu affedemem.